Bir taneyle zor söner bu.
Antalya Yalın Park. Falezlerde yangın çıkmış.
Ama aşağı doğru bayağı gidiyor. Biri ateş attı.
Ne oldu, söndürdüler mi abi?
Yok abi.
Kaleci bir anonsumuz anlaşılmadı.
Ben burada mahallede oturuyorum. Yangını görünce hemen o arada önce 112'yi aradım, itfaiye dedim ve geldim buraya. Ondan sonra işte polis vardı burada, ambulans vardı, insanlar toplanmış. Daha sonra işte itfaiye geldi, önce küçük araç geldi. Baktı yetersiz, öbürü geldi. Ondan sonra yangın bu tarafa bu tarafa rüzgarın yönüyle geliyor. Şurada gördüm, alevi gördüm, dumanı gördüm. Hemen şuradaki ağaçlar tutuşunca bunlar söndürülür ama bir baktım ki aşağıda alevler. Falez 2 Parkı burası. Burası Falez 2 Parkı. Bizim yaşam alanımız. Kedi köpek var, geziyoruz. İnsanlar piknik yapıyor ama yani ilk kez oluyor bu böyle bir şey. Çekim yaptım, hemen haber vermeye. Yani nasıl yardım edeceğim ben daha çok öyle düşünürüm ama insanlar seyrediyor, bakıyor, fotoğraf çekiyor, kenara çekiliyor. Yapabileceğimiz bir şey yok. İtfaiyenin dışında, polisin dışında kim ne yapabilir?